Davet ettim
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Ve bize de.
sizlerle birlikte Roblox'ta ben de oynayacağız ama ben tek başıma oynayacağım.
Bu gerçekten Çavuşlar biraz da 40 tane şey yazmıştı, 40 100
VIP server açtım.
Dua değil mi?
dualarını
Onlardan şeye Fatih Kotisi çektim bak.
Şunu alalım.
Hə, hə,
Bizlere.
Bir de neyi alalım arkadaşlar?
hə, hə. Hə, Fatih Kotisi.
Başka neredeydi ya? Ben bir tane silah bulmuştum.
Bir de bu birləşdirə yox, işləmir.
Onu alalım bir de.
Hə.
Aa, neredeydi işte?
Yıkandı zaman böyle.
Hem gömlek var ya böyle
Of,
Hə.
Şile elbise gibi duruyor yani.
buldum.
Hə.
Ha, şile elbiseler eskiden alırdı da böyle üstüne gömlek giyinirdi.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bendilerle savaşalım arkadaşlar.
Evet. Ama çok havadaydı onlar.
Bendiler nerede?
80'li yıllarda.
Bazen seyrediyorum böyle hala şey izliyorum.
Hala var. Evet. İzliyorum.
Yakalar farklı hep.
Dur bir bakalım bendiler nerede?
Aynen. Öyle alacak.
Heh, şurada.
80'ler dizisine bakmış mıydınız?
Gömleğe Yok, bakmadım hiç. Arada
Çok güzel.
Gelin bakalım.
sırada bakıyorum böyle denk geliyorum.
Ben seviyorum.
Öyle çok nadir bakıyorum.
Bir de Gönül Dağı çok güzel.
Aa, ben bunu şey yapmamışım.
Gönül Dağı o kadar güzel bir dizi ki.
Ya.
TRT 1'de. Yani böyle nasıl diyeyim hani insan özeniyor, özenti
Sonra bir hiper şarj edeyim.
Hmm.
şey 80'li yılların falan işte böyle eski yılların şeyini anlatıyor. Yaşlılar var, gençler var ama çok çok güzel.
Son tamamen yapalım arkadaşlar.
Konusu çok güzel yani. Her şeye değiniyor
Zaten TRT 1'de güzel diziler
Tamam.
konusu.
oluyor.
He?
TRT 1'de güzel diziler oluyor.
Of.
Aynen. Çok güzel şeyler.
Çok iyi.
Ben mesela 80'lere Azerbaycan'da birazcık baktım da.
Biraz daha
Öyle diyorum ki şimdi bu 80'lerde.
Yani
Bom.
Buraya geldiğimde şeyleri gördüm.
nostalji gibi o şey Gönül Dağı'nda.
Bom.
Şimdi gördüm. Emrah'a diyelim ki siz 80'den nasıldınızsa şimdi böyle gidiyorsunuz. O diziye baksana bir Türkiye'nin
Acaba sen hiç arkadaşların falan yok mu evlenmek isteyenler?
Allah.
konusu.
vallahi yok. Bekar var.
Senin komşuların, komşular çevreli
Bekar var ama evlenmek istemiyor.
istemiyor. Ya şey de olabilir mesela evlenmiş ayrılmış da olabilirler.
Yani ama arkadaşlar böyle oynayınca da çok sıkıcı oluyor bence.
Hani evlenmek istiyor. Kendi arkadaşlarım
Ben değil mi?
Evet.
bekar.
Utanmışsın
Olsun ne olacak ki? Her şey ne olacak ki?
Yani olması gerekiyor. Yani.
Yani lazım 18 yaşında.
Azerbaycan'dan istemiyor. Azerbaycan'dan diyor ki masraflı var.
Yine onlar istiyor.
Öyle güzel kızlar var.
Yani aynı yaşta da olabilir,
Terbiyeli, istemiyor.
Şimdi Ne olur oğlum?
yaş büyük de olabilir. Bir şey olmaz, ne olacak sanki? Yeter ki yani.
Aa, biz ben de hala yaşıyor.
Lisedekiler var, onlar düşünmüyor. Bir tanesi olmaz zaten o.
Ama canım da çok az.
Şimal. Şimal değil mi? Lisede Ailesi
Ya böyle hani şeyde şey olabilir hani insanların bildiği insanlar olursa, kız olursa daha iyi oluyor.
Vuramıyorum.
Hani oğlan güvenip kimseyle evlenemiyor.
Öldüler. Arkadaşlar şimdi kule
Miray'a bak, Mira çok hanım çok kapalı.
Ha, kapalı olabilir.
savunmaca gibi yapalım mı?
Aynen.
Çok hanım, ailesi de çok iyi.
Ay nerede?
Hemşire. Ceren.
O evlenmek ister mi? Bu dediğim.
İşte o düşünmüyor. Düşünmüyor işte.
Keşke düşünseydi.
O şey daha yeni şey oldu.
Videonun sonunda belki sunucuma birisi katılabilir.
Ayrıldı birinden. Ondan güvenemiyorum diyor o da.
Onu bilmiyorum.
Ay vallahi ben de oğlum.
O da güvenemiyor.
Yani bak oğlum diye demiyorum.
Cidden bilmiyorum arkadaşlar.
Öyle
Yemin ederim
Anlayacağından sonra.
kaldı.
bilmiyorum.
Yani gerçekten ben diyorum ki ya başkasının oğlu olsa yemin ederim derim ki bunu alan yaşadı.
Belki Atakan falan sürpriz olarak katılabilir. Ya da Baba Pro.
Ya Diye demiyorum. Gerçekten oğlum diye demiyorum. Bak.
Nerede öyle şimdi?
O kişi belki sürpriz olarak katılabilir.
Vallahi billahi bak şey Özlem şey
Ben yemin ederim ki bilmiyorum.
işten eve evden işe. Ondan sonra hadi geldikten sonra duşunu alıyor mesela giyiniyor çıkıyor.
Ama neyse arkadaşlar, böyle oynayalım şimdilik.
Bir erkek arkadaşı var.
Belki yani videonun sonunda değil de birileri katılır.
Evlenmiş, o da bir çocuğu var. Onlar bekarken de beraberlerdi. Bir ona takılıyor. Başka kimseye de takılmak istemiyor.
Yemin ederim ki hiçbir
Maşallah.
Lan diyorum oğlum ne var böyle şey internete gir belki.
fikrim yok. Biz Bendy'yi öldürelim.
Anne ya internettekilerle evlenir mi? Anneciğim diyorum belki yani şans bize güler bir tane düzgün çıkar.
Evet yani.
Hani internetteki.
Aa bak buldum işte bak düzgün.
Ya işte ama da oralardan getirip diyor yani var arkadaş.
<laughs> Seni diyorum işte düzgün işte diyorum bak.
Boom.
Şansa gelecek işte şansa.
Yani o da şans.
Azıcık sesini açayım.
Gerçekten bak içkisi yok. Hani öyle ne bileyim ben küfürü yok.
Yok 5 dakika söyledi aynen.
Şiddeti yok. Hiçbir şeysi yok.
Şimdi
Tamamen farklı değil.
Çok şükür hamdolsun Rabbime evimin de direği
birkaç tane daha eşya alalım
Ay maşallah.
yani.
arkadaşlar. Ya da motorla mı gezsek?
Allah gözüne göre amin. Hep öyle diyor.
Oğlum valla.
Bak benim çevremdekiler hepsi ona dua ediyor.
Şuna bakalım.
Yok mu öylesin komşulardan,
Bence geldi.
Öyle ki komşular da hep yaşlılar yok ki keşke olsa valla.
komşulardan?
Kız ben arıyorum, soruyorum,
Komşular da yok.
Şunu alalım.
sual ediyorum. Kendi de kimse güvenmiyor zaten.
Ya bu silah çok kötü.
Onun namusu şu anda sen diyor, bir terbiyeli kız, böyle
O envanterde dursun. Bu silah beni hapsediyor. Çok kötü bir silah.
Arabası altında çok şükür işi var yani
böyle aleften.
Lazer kılıcı alalım.
önünde. Hani ne bileyim bir eve bakacak bir şeyde yani kapasitede.
Dürürün döndürür. Dur müzik açalım mı?
Benim ev o bakıyor işte evimin direği diyorum
Dur müzik
Evet öyle
ya.
açalım.
diyorsun evet.
Bir dediğime bir gün diyeyim ki oğlum diyorum eve bak şunu alsan anneciğim.
Maşallah maşallah.
Ya bir gün de desin ki anneciğim param yok. Yok mu? Karttan alır yine onu getirir annesine kavuşturur yani.
Ne güzel duanı alıyor senin işte bak.
Allah sen de ay duam nasıl? Allah avuçlarda da altın olsun.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Avuçlarda altın olsun.
Da helal süt emmiş de oğlum valla.
İnşallah, inşallah.
Oha!
Ya ben bir tek ben değil, teyzesi olsun, komşular olsun, mesela ben melek melek.
Şu müziği kapatalım.
Bir tane komşunun kızı Ankara'da mühendis.
Çok güçlü.
TOKİ'de mühendislik yapıyor. Diyor ki yemin ederim benim gücüm kızıma yeter. Dedim ki ne olursun kızım ne olursun. Onun da adı Gizem. Gelinin de adı Gizem.
Öleceğim.
Kızım ne olur kurban olayım gel şu karıyı kaçırmaya.
Öldüm. Öldüm.
Gel şunu kaçırmaya yazık olur.
Cüm cüm cüm.
Ona da yazık olur.
Bu arada sesini
Başına biri gelir düşer kötü.
Ama şimdiki kızlar ne arıyor biliyor musun?
kısacağım. Sesi çok çıkıyor.
Böyle bunları çok kolay aramıyorlar şimdi kızlar böyle olanları.
Lazer kılıcı alayım.
Kaptırıp kaptırıp alacağım böyle.
Ya da kılıcı nereden aldım?
Kız yeri geliyor haptırık hoptırık da oluyor yani.
Onları arıyorlar kızlar.
Yeri geliyor oraya da gidiyor buraya da gidiyor.
Şuralardaydı.
Bak diyorum ki mesela
Yerine göre.
Arkadaşlar bu arada ses çok kötü çıkabilir.
alır kız karısını. Allah'ım derim. Der ki anne ben şuraya gidiyorum buraya gidiyorum bir gider.
Alalım.
Alır arabaya bindirir nerelere gider gezer.
Çalıştığı yerde de mi hani yok?
Bir tek ışın kılıcı alacağım bu arada.
Ha sanayide.
Sanayide.
Işın kılıcı bayağı iyiymiş.
Erkek yok yani.
Bir de karakter seçelim.
Yok anam yok.
Karakter seçelim arkadaşlar.
Ay Allah iyi birine düşsün. Allah iyi birine düşsün yavrum inşallah ya Rabbi.
Bakıyorum ben de yani çevreme de çevrede de yok benim
Neyi seçelim?
Ya Rabbi.
apartmanda da. Bir tane var, bir yok.
Belki çevremiz olur, uzaktan olur, bir yerden olur, ne tanıdık olur.
Yaşı çok büyük onlar.
Bence şunu seçelim.
İşte
Yetişkin kızları var, onlar okuyorlar.
Güzel olan.
2015 var he.
Hui.
Neyse.
<laughs>
Oldun mu abone?
Yani en az 25 yaşında.
He? Hı?
Yani en küçük.
Oldun mu abone?
He.
Ölün.
Ben o zaman ne güzel olur.
Tamam.
Öl. Allah! Araya sıkıştırdılar.
Ya evime bak mesela doğal gaz
Arkanı yok mu?
Sonra
şeylerini hepsini yaptırdı yavrum. Parkesini yaptırdı, her şeyini yaptırdı.
vermiştim. Best bending çok az.
Necla abla çok farklıdır
Gel oraya.
Çok, çok.
insanlar.
Öldü öldü.
Arkadaşlar Best Bend'de oturmuş çay içiyor.
Ya bir misafir olsa o arabadan onlar götürüyor, getiriyor, ediyor, ediyor.
Ah! Lan.
Yani ne bileyim ben kurban olan bütün o telefon gelenler
Arkadaşlar ölecek bu arada.
Nereden biliyorsun?
dayısının işte gelini, oğlu, onu
Belki ölmeyeceğim.
Ölmedi, aferin.
bunu arabası dedi ellerinde kaldı yani. Bir şey yoktu he.
Ee,
Evet, maşallah.
Yani çok iyi niyetli maşallah subhanallah. Allah diyorum oğlum niyetine göre Rabbim sana versin inşallah bak.
Başka silahlar da alalım. Bıska. Kesinlikle bıska.
O kadar güzel bir kalpli bir insan sana düşürsün ki.
Tipe bak.
Evet.
Orayı W.
Yani inşallah.
O da üzülüyor.
Annelerin hani duası kabul olur da inşallah olur yavrum bak.
Bana yok.
Şimdi başka ne alalım? Bu neymiş?
Onun için diyorum yani öyle önüne gelen hani
Başka renkte. Bu çok kötü.
Aynen.
çok şeyler var. Çok kadın var, kız var, bilmem ne var ama
Ama oha.
Pazar kılıcı
nasıl ben öyle hemen önüme gelen bir ana bundan evlen?
Çok can götürüyor yalnız ama.
Dürüst olsun yani.
kötü.
Çocuğunu mutlu etsin.
Şimdi arkadaşlar ne alalım ya?
Sana en gıcık edici silah göstereyim mi?
Kanka onlar yalnız bot. Şunu alalım.
Biliyorum.
Bu ne? Çok kötü.
Çünkü burası yaşlı yeri. Emeklilerin yeri.
Arkadaşlar ya ne silah alalım? Ben silah bulup geliyorum.
Genelde. Sana
Ama güzel para
Evet arkadaşlar ben
maşallah çok güzel
kazanıyorlar öyle.
karakter de yaptım bu
yaptı.
Tabii mesleği var elinde
arada.
Tabii ki.
bakınca.
Şimdi onları öldüreceğim.
Mesleği çok güzel maşallah. Kazancı çok güzel oluyor yazın.
Neredeler?
Ne yapalım yani, hiç cennete yok öyle.
Bendiler. Arkadaşlar bendiler nerede?
Belki.
<laughs> Bendilerin hepsi oraya gidiyor.
Hiç apartmanda da yok öyle.
Vallahi ne aklınızda bulunsun işte.
Gelin. Gelin. Hepsi gelsin.
Ece'sinkiler de nişanlı bir tanesi.
Bunları nasıl istemedi?
Ece nişanlı.
Tamam, çoğu öldü.
Ondan sonra bir tanesi Ceren Ateş. O da o olmaz.
I want to live, John to live, John to live.
Bir Hilal vardı. İşte Hilal hanım hanımcık yani. Ben çok seviyorum. Annesi de çok hanım hanımcık.
Çok hanım da işte o da
Hemşire.
Evlenmek istemedi diyorum.
yok. Evet. Güvenmiyor kimseye.
Of.
E tamam değil güvenilir.
Ben de ulti çektim.
Baba hepsi kaç tane kız
Ben de öyle diyor.
Şurada birileri var arkadaşlar.
kardeş var? 5 kız kardeşler.
Bu beşinden hiçbir tanesi olmaz bize.
Biri evlenmiş.
E tamam.
Biri evlenmiş, öbürü küçük.
Diğerleri küçük.
Küçük daha okuyorlar.
Ya bu hemşire olanı bir ikna etmeye çalışırsınız. Bir tanıdığımız yani kefiniz değil.
Böyle babası da hoca yani.
Vallahi kefiniz.
Hacı.
Babası da hoca.
Evet, hoca diyorlar böyle, hacı diyorlar.
Hoca diyorlar. Hacı diyorlar.
Annesi kapalı,
Öl.
Aa, tam bize
Çok
ablası
göre ya.
şeyler.
kapalı.
Çok iyiler hepsi.
Böyle öyle bir kızlarına böyle
Kız bir aç konuyu kendisine ya. Sen arkadaşın mı senin?
Arkadaşım.
arkadaşı.
E bir şey söyle yani bakın hele ne diyecek.
Öl.
En son konuştuğumuzda işte güvenmiyor kimseye.
Öldüremiyorum ya.
Tamam vallahi bak
Ah!
Alkolü
Oturarak
güvenilir de yani.
Yok
geliyordu.
sevmiyormuş, alkolü.
sevmiyor. Alkol istemiyor. Kötü
Alkol yok yok.
Titiz böyle.
alışkanlık.
Alkol yok yani de.
Şeyde okuyor, nerede okuyor? Nerede okuyor? İzmir'de çalışıyor.
Canım atanmış şimdi.
Ana!
İzmir'de çalışıyor.
Karakterde geldi.
Ha. Vallahi yeter ki oğlan yeter orada bir tane orada kalır yani.
Karakter seçmiş. Bendiler karakter seçiyor arkadaşlar.
Bir şey olacak yeter ki.
Ben çok seviyorum. Bunu çok seviyorum. Ben bir tek onu. Ha Bahar da var ama Bahar şimdi Elazığ'da, o da öğretim görevlisi, o Düşünmüyor.
Çok iyi.
O da Ecem'in yaşında. Hilal de Ecem'in yaşında. Anne arkadaşları.
Ölün.
Yani birlikte çok iyi arkadaşlardı.
Bazıları evlendi, bazıları hiç kimseyle konuşmadı.
Hua hua hua.
<laughs> Biz böyle karışık bir arkadaş.
Arkadaşlar ben birazdan muhtemelen videoyu bitiririm.
Mesela Ecem de yeni mesela. 2-3 aydır.
İlk defa ne?
İlk defa. İlk.
Seninki mi? Okumaya kendini vermişti çünkü.
Gel.
Çünkü bakmıyordu hiç.
<clears throat>
He. İyi yapmış. En güzel.
Bu nasıl baktı bilmiyorum bu.
Önce hayatını kurtarsın sonra.
Kandırdı beni.
Bu ağzı güzel laf yapıyor.
Sakız
Nasip kader. Ankara'ya gidecek. Orada tanışacak işte. Değil mi? Herkesin kaderi belki başka.
Arkadaşının o da arkadaşının sayesinde yani tanıdı.
Zaten bunlar böyle hep
Öldüler.
Ama ben dedim ki asker olsun diyordum.
Arkadaş ortamı
birileri vesile oluyor yani her
Başka.
Asker olsun diyordum.
şeye.
Bundan da yaralanayım diyordum.
Gelin. Ölün.
Sen de.
Evet, hayalleri.
Zeki buldum sana işte.
Görüşürüz.
Evet, valla zeki. Kafası çok çalışıyor.
Gelin.
Zeki buldum sana.
Ölün.
Tokatlılar.
Ben Tokat'ım.
Görüşürüz.
Ama Ankara'da tabii ki hani
Tokatlar Alevi mi?
Öleceğim.
Zile.
Alevi mi?
Öldüm.
Değil alaka.
Bilmiyoruz.
Hiç de sormadım Alevi misiniz diye.
Sormadı hiç. Sorulmaz çok Babası
Şimdi Among Us olarak oynamak istiyorum.
biliyoruz, babası onu hiç sormadık dediğim gibi hiç. Yani diyelim ki Alevi değil, ne yapacağız?
Imposter ama. Imposter Among Us.
Ne olacak sanki?
Yani olabilir, olabilir.
Among Us saplak atabiliyor muydu?
Normalde
Yok, atamıyordu.
Sonra
Bıçağı vardı.
kızlara mı, kızlardan mı, kızlara mı vermiyorlar yoksa oğlan mı kız alıyorlar?
Onu hatırlıyorum. Bıçağı vardı.
Onların aslında kendine kızını veriyorlar.
Tabancası vardı da.
Oradan yemek yiyeceksin ama yemeğini onlara yedirmeyecekmişsin.
Buradaki çoğu tabanca çok kötü vuruyor.
Yani yemek, onlardan yediğin yemek zikir edermiş demiş küçükler bunlar da.
Gerçekten çok kötü vuruyor. Yani bir
Hmm.
Yani kızını verirsen de günahmış öyle diyorlar.
baksanız gerçekten çok kötü silahlar var.
Yani hani onların eğer şeyine girersen,
Aa, bu iyiye benziyormuş.
onlar gibi olursan.
Ha, aynen arkadaşlar, bu güzel bir silah.
Ama
O kalsın.
oğullarını çevirirsen kendine Müslüman inşa edersen senin gibi, senin
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi gidelim.
Cuma'ya gidiyorlar mı Aleviler?
meslekine dönersen.
Ne bileyim ben Ecem.
Ne?
Cuma'ya gidiyorlar mı Aleviler?
Ya Cuma'ya gidiyorlar, nasıl gitmiyorlar? Ne Cuması?
Tamam, o zaman Alevi değiller.
Yok kızım.
Ha.
Onların cemi var, cem evi var.
Dur.
Cuma'ya gidiyorlar yani.
Gidelim bir yanlarına arkadaşlar.
Cuma'ya gidiyorlar ama.
Gidiyorlarsa o zaman
He.
Babası gidiyor.
Cuma'ya gidiyorsa tamam. Çünkü onların cem evi var. Cuma, camiye gitmezler.
Ya Tokatlılar da gibiler ya.
Aa, bu iyi vuruyor da.
Ankara'dalar hep. Kırıkkale, Ankara, akrabalar hep
Yere yapmasaydım.
Kırıkkale'de büyümüş.
orada.
Olsun ona bakmaz.
İyiymiş.
Aslen
Kırıkkale'de büyümüş.
Ama iyi vuruyordu yani.
Tokatlısı, Tokat'ın çoğu Alevi.
Gördünüz arkadaşlar, bayağı iyi vuruyor.
Ben de öyle biliyordum. Zile. Kızım ben Zile.
Yani oyundaki diğer silahlardan kat kat ve kat daha iyi vuruyor.
Kalktı güzel kızım vallahi.
Şey işte.
Nasıl vereceğim ben?
Olsun, mutlu olsunlar da.
Ben hoca götürmüyorum hemen. Sen de evlendirdi beni hemen ya.
Bilmem artık.
Gitmiyorum
Önce bir
Şimdi onlar
ben daha bir.
evi birleşti, eğlence kafası mutlu olsun.
gelsin, ben onlara tuzak kuracağım.
Ama aman böyle.
Biraz parasını ye.
Ne böyle?
Çene.
Ne?
Kuvvetli vallahi.
Kafama çıktı ya.
Güzel yani ikna edebiliyor.
Planı iptal ediyor bu.
He. İkna etme kabiliyeti çok kuvvetli o zaman. Yoksa sen ikna edemezdim.
Başkaları geliyor. O hem de ordu gibi geliyor.
Edemezdim ama.
Artık bulmuşken kaçırmadım işte.
Ama bu bıçak da arkadaşlar bayağı güçlü.
Nerede bulacaklar bunun gibisini?
Boyunuz uyuyor mu birbirinize? Senden uzun mu?
Bu da güçlü.
1.80'se uzun mu?
1.83.
Öl.
1.83 yapıyor.
Ben öldüm.
100 kilo mu?
Öldürdü kendisi öldü.
Ben kilosu taktın sen
Son zayıfladım.
Yok ya, oraya var.
Ben takladım kilosunu valla.
Şimdi tokat.
Videoyu bitireceğim mi artık?
Sen sevdiğin için takmıyorsun.
Şimdi de tokatla
Ya.
Sevdiğim için hiç gelmiyor.
dalalım.
Yoksa böyle karşıdan gelen zaman mesela diyelim ki işte sen hani o bir karşıdan geliyor ama
Ne zaman bitireceğim?
Minik duruyor
sen
Among Us olarak tokat atalım
işte.
sen ay oğlana bak bir kıza bak ya yakışmıyorlar bile mesela dersin yani.
mı? Yok ya. Among Us olarak tokat atmayalım.
Başkası olsa.
Başkası var.
Ama şimdi sen sevdiğin için sen gözüne gözükmez.
Ben nokta ile virgül yok şu an.
Başka şunu alalım.
Valla.
Sana ya.
Tamam, bunlardan hallederim ben.
Nokta ile virgül yok.
Senin kız işte Serap'ın o böyle şey ona da tokatlardı işte.
Geleyim bakalım.
Sanatçıydı işte, ondan sanatçısı bu. Ondan sonra o iri yarı dev gibi böyle.
Pıtı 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 pıtı. Bu niye dondurmuyor?
Serap yanında manken gibi ulaşla kalıyordu.
Bunun dondurma gücü vardı.
Kızım yakışmıyor sana annem yakışmıyor, yavrum
Dondurmuyor.
Hepsi
yakışmıyor. Ne, kim herkes gören.
İşte.
Bir Akçay boyunca hepsi. Serap sana bu yakışmıyor.
Ya bir katma, bir katma.
Kim dediyse ona küstü. Çünkü öyle bir sevmiş ki.
Şunu öldür.
Çok uğruna gitti.
Gitti işte o
Öl. Öl. Oy, dondurdum. Çok güçlü arkadaşlar. Tokat atarak öldürüyor.
Değil göbeği göbeği
Ölürsem videoyu bitireceğim.
Sen yine mi görüyorsun Necla?
Şişler değiştiriyor yasak. Kalınlardan inceye geçiyor. Kalın ileri geçiyor.
Şey mi sen gibi örüyor böyle? Renge bak.
Kaç. Öleceğim.
Ben örersin sorulmaz.
Ve videoyu da bitirmek istemiyorum da.
Ben görmez bakınca.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Zaten öldüm.
Bir tane.